Özgürlük!
Bir dursan, bir kıpırdamasana.
Tamam.
Yürü git koca kafalı.
Ha, geri döndüm. Spy!
Ne? Harika işte.
Ben bu hayatın yapacağı işi, bu hayat benden nefret ediyor.
Doktor!
Geliyor.
Ben bu hayatın hayatın yapacağı işi, ben bu hayatın nefret ediyorum. Aa! Ha? Tabii ya. Biraz para kazan. Hay hay. Pizza.
Yardım. Ah. Hayır.
Sen zayıfsın. Ben de güçlüyüm.
Ay.
Hayır. Elimi uzan. İyi misin?
Teşekkürler.
Dok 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 dok. Sniper.
Efendim. Tamam olsun. Hır.
Hazır mısın?
Aynen öyle.
Allahu Ekber. Ah, hayır.
Aman tanrım, bakın Doktor Freeman orada.
Hayır, git git. Ben mama değilim.
Hemen yakalayın o Doktor Freeman'ı.
Kardeşim bak.
Hemen hemen hemen.
Oğlum kedi maması var, git oraya.
Doktor Freeman gelin buraya. Doktor Freeman.
Her şeyden pişmanım, tamam mı? Yaptığım her şeyden. Neden ya?
Hmm. Buldum.
Ah, Gordon Freeman. Sonunda tanışabildik.
Hey, bir dakika. Bu Doktor Freeman değil.
Gordon Freeman takip edin hemen, koşun koşun koşun.
Gordon takip edin.
Şapka öldü. Ha, beni öldürdün.
Çok teşekkürler ürkütücü şapka. Merasmus!
Ben de... Dur bir dakika ya, bu ne ya böyle?
Hey, ben küçüğüm, bana yardım edebilir misiniz?
Hayır. Öyle olsun. Ben buradan ayrılıyorum.
Aaaa! Dıdın dıdın dırırırın dıdın. Ha?
Kız Scout'un evi.
Pekala. Aç kapıyı. Hey!
Yürü git.
Ah başım.
Hastir.
Ya bu ne ya? Bu Scout'un burada ne işi var? Diğeri kim? Sniper mıydı ya? Neden bunun rengi farklı?
Kırmızı takım! Demoman yardım et bana, Demoman lütfen bana yardım et. Aa, yardım et. Aman tanrım.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Hepimiz aynıyız kardeşim.
Artık arkadaş olabilir miyiz?
Demoman. Aa! Ah! Demoman.
Ne?
Çak bir beşlik.
Aa, tabii tabii tabii. No.
Pışık.
Hayatım demek ki böyleymiş. Kimse bana çak ve beşlik bile yapmadı. Ben bu hayatının da, bu arkadaşlarının da yapacağı işi. Dur bir dakika. Ben niye daldım ki? Bunlar da ne böyle?
Ee, Demoman!
Bir şeyin sesini duyuyorum ama pek emin değilim. Belki biri bana tokat atabilir.
Demoman kendine gel!
Ah. Ne?
Ne oluyor I Q?
Got this?
Aman hey.
Vay anasını.
Senin ismin ne bakalım?
Pardon.
Hediye.
Pizza. Ne? Senin ya ben senin yapacağın işi. Keşke öncesini doğurmasaydı. Şimdi ben seni aldığımda doğduğunu pişman edeceğim. Neredesin? Gel buraya Spy. Üzgünüm.
Kötü hissetme.
Tamam. Yo! Yo! Aaaa! Aaaa!